Sükuneti sağlayabilirsek. Öncelikle Rabbim her birinizden razı olsun. Müftülük olarak ülkemiz genelinde farklı farklı bölgelerimizde yaşanmış olan yangınlar dolayısıyla, o afet dolayısıyla şunu gördük ki basit gördüğümüz şeylerin bizlere ne kadar büyük bir musibet, bela olarak bize geri döndüğünü fazlasıyla yaşadık. Basit bir sigara izmariti demememiz lazım. Yine herhangi bir pikniğe gittiğimiz zaman o yapmış olduğumuz ocağı muhakkak net söndürüldüğüne inanmadan ayrılmamamız lazım. Anız dediğimiz şeyleri öyle rahat rahat gerekli önlemlerini almadan yakmamamız gerektiğini ve daha nice şeyleri fazlasıyla görmüş olduk. Çünkü basit bir ateş nice sadece ağaçlarımızı yakmadı, bunun yanında o ormanlarımızda bulunan hayvanlarımızı da telef etti. Bu büyük bir vebal, büyük bir sorumluluk. Bu nedenle burada var olan afetleri iyi görerek ki elhamdülillah Demircimizde böyle bir şey yaşamadık ama Rabbim bir daha böyle bir musibeti hiçbir bölgemize nasip eylemesin. Daha bilinçli olarak yaşamayı nasip eylesin ve hep beraber Rabbimize niyazda bulunacağız. Onun rahmet yağmurlarını isteyeceğiz. Tabii şimdi programımıza başlamadan önce sağ olsun kıymetli belediye başkan vekilimiz İsmail Bey bizi yalnız bırakmadılar. Kıymetli İsmail Bey de birkaç kelam ettikten sonra Aşr-ı Şerif'le beraber hep beraber kıbleye döneceğiz. Duamızı yapacağız inşallah. Buyurun, söz sizde efendim.
Çok teşekkür ederim. <clears throat> Kıymetli hemşehrilerimiz, hocamız kısaca bir özette bulundu. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Böyle bir havada, böyle bir cemiyette iştirak ettiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Allah memleketimizi her türlü felaketten korusun diyorum. Biraz sonra da bunun için kısa bir dua yapacağız. Böyle bir organizasyonu yapan Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve Demirci Müftülüğümüze de ayrıca teşekkür ediyorum. Demirci Belediyesi olarak da bize elimizden geldiğince bu organizasyona destek verdik. Sizler de buraya gelerek, bu duaya iştirak ederek katkıda bulundunuz. Tekrar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Buyurun hocam.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Aşr-ı Şerif'le başlıyoruz.